Şükürker Timur Aynur'a Talha Erdem Ertekin Akif Şehit oldu Dünyanızı başınıza yakacağım Bu topraklardan kanlı ellerinizi çekeceğinize söz veririz Ama sözümüzde durmadınız 13 yıl önce bugün 11 Eylül'de yazdığınız oyunu bozuyor Dünya artık sizin sahibiniz olmayacak. Bundan yaptığınız hiçbir kirli anlaşma, hiçbir kanlı pazarlık gizli kalmayacak. Dünyayı bir örümcek ağ gibi sarmış olan sisteminizin sonu geldi. Ben bu oyunu bitirmeye anlaştım.